Sonunda uyudu.
Babam gelecek mi diye sordu. Geç gelecek dedim ben de.
Anlatsana. Ne oldu?
Başak gelince anlatsam. Tek seferde bölünmeden olur mu?
Dün Filya'da Sinan'la karşılaştım. Eşyalarını almaya gelmiş. Gece. Kavga ettik. İçimde ne varsa yüzüne söyledim.
Hangi hakla senin hala karşına çıkıyor ya? Bu cesareti nereden buluyor? Dur Başak geldi, unutma lafını, kaldığımız yerden devam edelim.
Daha iyi misin?
Nerede kalmıştık?
Konu ne?
Sinan fileye gelmiş.
İşte geldi. Ben de film koptu tabii. Bağırdım, çağırdım. Sonra oturdum hüngür hüngür ağladım.
Motorunu gör.
Ağlayacaksın tabii.
Ne motoru Başak?
Ben bir kahve yapayım.
Başak sen Sinan'ın motoru olduğunu nereden biliyorsun?
Ben bir kahve yapıp geleyim konuşalım, tamam mı?
Başak kaçma.
Kaçmıyorum. Kahve yapıp geleceğim, sonra konuşacağız.
Anlatacaksın.
Geldim. Heh. Hakan gel, elin dolu.
Bülent.
Heh.
Arkadaşımı da getirdim. Abi kavga edecekseniz bir an evvel edin, sonra bize gidelim hadi.
Bu kız bir şeyler çeviriyor. Bak buraya yazıyorum.
Evet, kahveler de hazır. Alın bakalım.
Evet. Hadi Simoş anlat bakalım ne oldu ha?
Başak sen konuyu mu değiştiriyorsun?
Niye konuyu değiştireyim canım? Bunun için toplanmadık mı? Anlatsana.
Ben az önce sana bir soru sordum değil mi? Sinan'ın motorunun olduğunu nereden biliyorsun?
Ya Sinan'ın motoru mu varmış ki?
Ay Simay az önce ne sordum ben Başak'a? Ay delirtmeyin beni ya.
E sen anlattın ya Peluş'um, unuttun mu?
Ben.
Evet.
Ne zaman?
Ya siz niye öyle tuhaf tuhaf bakıyorsunuz? Ben size... Ha bir dakika. Evet şöyle oldu. Ben o kimsenin ulaşamadığı esrarengiz adamla arada mesajlaştım. Ve böyle gizli gizli de buluştum.
Ta- tamam, tamam. Ben ben söyledim herhalde bir ara. Bilmiyorum.
Yani.
İyi de sen Sinan'ı anlattığında biz koşudaydık. Ben de oradaydım. Ben öyle bir şey hatırlamıyorum.
Evet orada anlatmadı. Çünkü ben ondan sonra kocamı görmeye File'ye gittim. Orada anlattı değil mi Peluş?
Hı. Geldi.
Hı. Benim ondan haberim yok tabii.
İşte olsaydı.
Evlilik nasıl gidiyor? Aranız iyi mi Başak'la?
İyi. Gayet iyi.
Halı saha organizasyonlarına taş koyuyor mu? Kesin gitme diye ağzından girip burnundan çıkıyordur.
Ya Sinan sen benimle dalga mı geçiyorsun ya? Ha? Ne bekliyorsun abicim? Bıraktığımız yerden devam mı edeceğiz? Neyin peşindesin sen ya?
Şş, tamam oğlum biraz sakin ya.
Bak abi, biliyorum bana kızgınsın.
Ya neyi biliyorsun Sinan? Neyi biliyorsun abicim? Neyi biliyorsun ya? Lan sen benim kardeşimdin. Ben veda bile etmeden çektin gittin. Neyi biliyorsun sen?
Oğlum tamam bağırma ya.
Hakan sen bu herifi benim evime niye getirdin abi?
Ya biraz sakin ne olur be abicim ya.
Ben gideyim Hakan.
Olmaz abi. Şu olayı çözün, ondan sonra nereye istiyorsan gidersin. Kapıyı kilitletmeyin bana.
Ya bırak Hakan gitsin. Bırak zaten en iyi yaptığı şey bu. Bırak yapsın. Bırak çeksin gitsin abi.
Ya Bülent, adam yarın gidecek zaten oğlum. Halledin şu mevzuyu, ondan sonra gitsin. Sinan otur abi. Bülent sen de otur. Hadi abi ya, hadi.
Ya yuh artık Simoş, yani sen de çok ağır konuşmuşsun. Saçmalamışsın ya, ne demek Sinan'la Hakan'ı bir tutmak? Bir şey desene Pelüs sen de.
E doğru söylüyor. Erkeklere güven olmaz. Çalışıp kariyerine bakacaksın.
Sen de elinde barut böyle ateşe koşuyorsun, yapma.
Geri adım atma.
Ya Allah Allah kızım, bir yuvayı yıkacaksın, sakin ol.
Başak abartma.
Ne demek abartma? Eğer Sinan seni masada bırakmamış olsaydı dahi sen bu noktaya gelecektin yani, öyle mi? Ha? E tamam, o zaman niye tantana yapıyorsun? Sana iyilik etmiş işte.
Evet, gelecektim belki.
Pelin senin sorunun ne biliyor musun? Yeni birisini bulamamak. Ne o sustun yoksa birini mi buldun?
Yo.
Peki olacak mı?
Bilmem. Belki olur.
Rüzgar nasıl?
Görüşmüyorlarmış, yolda konuştum ben.
Ne oldu, o intihar ediyordu. Kurtarabildin mi bari? He?
Yurt dışında tedavi görmüş, evlenmiş, çok mutluymuş. Abi, konu Rüzgar değil. Konu Pelin de değil. Ya burada konu sizsiniz arkadaşlar ya.
Ne güzel ya. Vallahi. Rüzgar mutlu. Sen mutlusun. Olan bize oldu. Hayatımızın ortasında ettin gittin. Aferin sana.
Bu kadar yeter. Benim buraya gelmem hataydı zaten. Kusura bakma Hakan, ben gidiyorum.
Yok. Yok, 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 yok. O iş öyle o kadar kolay değil. Madem benim karşıma çıktın, o zaman bunu yiyeceksin.
Oğlum ne yapıyorsunuz siz? Ya ergenler gibi kavga mı edeceksiniz?
Hakan sen karışma be!
Aldın mı hırsını?
Almadım.
Hop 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 Sinan! Sinan! Sinan bırak! Bırak! Sinan bırak!
Kaçtı mı lan? Var mı? Hepinizi arkamda bırakıp gitmek istedim. Oldu mu? Rahatladın mı lan şimdi? He? Siz bensiz daha mutlusunuz oğlum, anla bunu.
Aynen öyle abiciğim. Aynen öyle. Biz sensiz çok daha iyiyiz abi. Özellikle de Pelin. Senin o bırakıp gittiğin mekanın var ya. Kız çalıştı, didindi. Senin o kıymetli mekanına değer bindirdi. O olmasaydı şimdi o mekan yoktu. Şimdi de satmak için bir fırsatı var. Bari bunu berbat etme. At imzanı, sonra çık git.
Öyle yapacağım zaten.
Sinan! Sinan! Ya Sinan bekle. Abi. Bak Bülent'e bu durum çok koydu. Ya dostum dediğim, kardeşim dediğim adam bir kere bile aramadı diye çok üzüldü. Ondan öfkesi.
Bekliyordum abi zaten. Boş ver.
Gel hadi ben bırakayım seni eve.
Yok abi yok, hiç zahmet etme. Ben şuradan bir yerden taksiye biner giderim. Sen de karının yanına dön. Size küslük yakışmıyor.
Sen de ara bu sefer. Çok habersiz bırakma.
Aramaya çalışırım abi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.